Sevgili arkadaşlar, bizim Kutsal Dersim topraklarından Nazmiye'deyiz. Nazmiye'de bizim kutsal toprağımız. Düzgün Baba'nın e, diyarındayız. Dolayısıyla burası Nazmiye. Arkamızdaki görünen yer Nazmiye Cemevimiz.
Düzgün Baba. Artık Düzgün Baba şurası.
E, Düzgün Baba karşısı.
Şurası.
Eyvallah. Düzgün Baba karşısı kutsal toprağımızdayız. Ve dolayısıyla bu kutsal toprağımıza geldik. E, sağ olsun e, belediyemizin misafiriyiz. Belediye başkanımız kendisi İstanbul ve İzmir'de olduğu için Nazmiye'nin çeşitli sosyal, maddi manevi eksiklerinden dolayı bazı yerlere gitti. Onun için ama e, koordine halinde bir araya geldik. Sevgili Yazı İşleri Müdürümüz Ali Bey yanımızda. Yine kamerayı çeken e, tekniker, mühendis arkadaşımız Deniz Bey yanımızda. Ve dolayısıyla kendilerine de selamlarımızı, sevgilerimizi söylüyoruz. Ve yanımda çok değerli Avrupa Dersim Dernekler Federasyonu'ndan, yönetim kurulundan Kemal Uzundağ var. Yine e, Evrensel Yol Partisi Avrupa sorumlularından İsmail Uzun, e, İsmail Kocaman var. Ben Deniz Evrensel Yol Partisi'nin Genel Başkanıyım efendim. Biz buraya siyaset üstü bir faaliyet için geldik. Kesinlikle siyaset üstü bir faaliyet yapmak istiyoruz. Biliyorsunuz geçen sene bizim rahmetli Kamer Genç babamız vefat etmişti. Bu topraklara çok hizmeti olmuştu. Dolayısıyla şimdi biz burada e, sizler de takdir ederseniz, onaylarsanız, kabul ederseniz sizlerin ve bizlerin alacağı ortak karar gereği biz burada Kamer Genç e, Kültür Merkezi kurmak istiyoruz. E, her türlü sosyal faaliyetlerin içinde olacağı bir kültür merkezi. Kütüphane, saz kursu, misafirhane, yeşil park, etrafı efendim söyleyeyim, e, e, yeşil park olmak kaydıyla bu arada e, bir köşesine Kamer Genç'in heykelini dikmek istiyoruz. Etrafını yeşil parklı hale getirip efendim söyleyeyim, e, kültür merkezimizi sizlerin desteğiyle, bizlerimizin desteğiyle birlikte bu faaliyeti yaratıp e, güzel, sevgili, onurlu Nazmiye halkına e, hediye etmek istiyoruz. Avrupa'nın her tarafında yaşayan bütün Dersimler, bütün demokrat, aydın, ileri gelen insanlarımıza sesleniyoruz. Sizler, bizler birlikte karar alıp hem fikir oluyorsak bu Nazmiye'de rahmetli Kamer Genç babamıza e, layık bir kültür merkezi yapmak istiyoruz. Adı da Kamer Genç Kültür Merkezi olsun. Ve gördüğünüz gibi karşıda taş duvarlardan yapılmış eski cezaevi var. Bu cezaevini e, belediye Bayındırlık'tan oradan buradan alarak belediyenin tapusuna sokarak e, burada belediyemizin önderliğinde Kamer Genç Kültür Merkezi yapmak istiyoruz. Onun için yukarı doğru gidelim. Taş duvarları o cezaevini de yakından görün. Efendim Sevgili arkadaşlar, e, cezaevinin hemen sağ tarafında top sahası var. Hemen alt tarafında efendim söyleyeyim spor, spor, spor salonu var. Dolayısıyla yanında park var. Gördüğünüz gibi burada da eski hapishane, üç bin metrekarelik bir arsası var. Dolayısıyla burayı belediyemiz alacak. Sizlerin hepimizin desteğiyle, onayıyla inşaatına, restorasyonuna başlayacağız. Dolayısıyla burada rahmetli Kamer Genç'in adına Kamer Genç Kültür Merkezi yapacağız. Her türlü sosyal faaliyetler içinde olacak. Etrafı da yeşil saha olacak. Parkı, markı hepsi içinde olacak. Dolayısıyla bu sosyal faaliyetler içinde her türlü faaliyetler yürütülecek. Saz kursundan tutun da dil kursu, misafirhane, sosyal kültürel faaliyetler, folklor kursu vesaire vesaire, kütüphane hepsi olacak. Bu anlamda kısa bir içini de size gösterelim efendim. Evet. Burası cezaevinin girişi efendim. Duvarlar taş duvar, sağlam ve e, bu daha antik duvarların yapılması nereden baksan yedi yüz sekiz yüz bin liralık bir servet. Bunlar yıkılıp tarihi çöpüne gidecek. Biz buna engel olacağız. Hem dolayısıyla biliyorsunuz biz cezaevlerini kültür evleri, kültür müzesi haline getirme diye bir perspektiflerimiz var. Çeşitli kurumlarımız bazı şehirlerde bu faaliyetleri başlattılar. Biz de devamını getirerek Nazmiye'de yapmak istiyoruz. Evet, bu cezaevi e, kapanmıştır. Kapanan bu cezaevinde insanlığa hizmet anlamında Kamer Genç Kültür Merkezi yapmak istiyoruz. Buyurun içini bir bakalım. Gelin böyle. Burada ışık, burada ışık. Cezaevi Evet. İçi harap olmuş. Betonu, yukarıdaki betonu sağlamdır. Bütün duvarların sıvası kalkması gerekiyor. Sıvanması gerekiyor. Bütün kapı pencerelerin e, o antik halinde tamir edilmesi, restorasyon yapılması gerekiyor. Dolayısıyla küçük bir avlusu var böyle burada. Evet. Böyle küçük bir avlusu var. Orada odaları var yine böyle. Durum bu şekilde. Yine üst katı var. Ee, yani burası, e, Ali Bey, burası tahminen kaç metrekare efendim?
Ee, binanın bin metrekare var.
Binanın kendisi. Bin metrekare. Evet, binanın kendisi bin metrekareymiş efendim. Demek ki artı e, iki bin metrekarede arsası var. Güzel bir tesis olacak, güzel bir kültür merkezi olacak. Durum bu efendim. Buyurun. Böyle gelin, buralara da bir bakalım. Yukarı.
Yukarıya gerek yok. Sadece burası var zaten. Buradan çekmemiz yetiyor.
Yukarıda, evet. Yukarısı orası galiba müdür odası mıymış, neymiş, şöyle bir şeyler yapmış.
İdari bina olarak kullanılmış.
İdare. İdare odası değil mi?
Hı.
Evet. Durum bu efendim. Şimdi ha, biz e, bir anlamda da Kutsal Dersim toprakları içerisinde ilk e, müze burası olsun diyoruz. Bir cezaevinin e, e, restorasyon haline getirilip restorasyon yapılarak ilk müze haline getirilme inşaatı bitirilerek burada başlatılmasını istiyoruz. Çünkü biz cezaevlerinde e, birçok insanlarımızın bedel verdiğini biliyoruz, acılar çektiğini biliyoruz. Bu anlamda bu cezaevinde de birçok insanlarımız bedel vermiştir. Bir sürü acılar çekmiştir. Biz bu cezaevinin e, iyi bir şekilde Kamer Genç adı altında kültür müzesi olarak yaşatılmasına yanayız. Durum bu efendim. E, bizim kısaca söylemek istediğimiz bu. Sen, e, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı İsmail Bey? Buyurun siz de söyleyin. Konuşmamızı bitirelim.
Gerekli şekilde her şey söylendi zaten. Aynı katılıyoruz.
Eyvallah.
Buraya böyle bir <clears throat> eser olacaktır Nazmiye için. Bence harika, gelecek nesile de bırakmış oluruz böylece bir e, değeri. Ondan dolayı çok önemli görüyorum. İnşallah bunu başarırız ve böylelikle buraya bunu kazandırmış oluruz.
Eyvallah. Eyvallah. Kemal Bey, Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu'ndan yönetim kurulumuz var.
Evet, şimdi e, güzel bir proje, hoş bir proje. Zaten e, bizim görüşümüz de cezaevlerini kültür merkez haline getirmekte.
Eyvallah, eyvallah.
Bu vesile Dersim'in ve Nazımiye'nin dostları, işverenleri, bütün arkadaşlardan e, Dersim'in kardeş belediyelerinden talep şudur, yardım bekliyoruz. Bize destek sunuyorlar.
Eyvallah.
Bunu söylüyorum. Bu şimdi proje aşamasında. Bütün dostlara bu projeyi sunacağız.
Tartışacağız.
Tartışacağız. Bu projeye destek sunan veya daha gelişmesini isteyen arkadaşların görüşlerini de bekliyoruz.
Gerçekleştirmek
Eyvallah.
Bu konuda onların görüşlerine, önerilerine de e, açığız.
ihtiyacımız var. Evet.
E, hiçbir siyasi parti veya siyasi e, örgütü e, ayrım etmemek için bütün arkadaşları, bütün demokratik e, dostlarımızı bu projeye destek vermesini bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah. Ee, sevgili belediye başkanımız İstanbul, İzmir'de olduğu için e, e, Ali Bey ile her konuda yetkilidir dedi. E, Ali Bey yanımızda belediye başkanımızın adına konuşacak. Buyurun Ali Bey, buyurun sizi dinledim.
E, ilçemizde e, harabeye dönmüş, e, çok e, istenmeyen, e, istenmediği e, olması Daha iyi, olmaması daha iyi olan bir cezaevi zamanla inşa edilmiş ve sonra e, çeşitli nedenlerden dolayı boşaltılmış e, ve bu cezaevinin e, orijinalliğiyle hiç bozulmadan e, bir sosyal tesis ve e, Kamer Genç Sosyal Tesis veya Kültür Merkezi haline getirilmesi bütün e, Nazımiyelileri, bizleri, bütün Dersimlileri, bütün demokrat e, düşünen aydın insanların tamamını mutlu edeceğini düşünüyorum. E, bu yönde göstereceğiniz tüm katkılardan dolayı e, teşekkürlerimizi sunuyorum ilçemiz başkanımız adına.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun.
E, saygılar sunuyoruz.
Eyvallah. Sevgili arkadaşlar, konuşmamızı bitirmeden önce şunu söyleyeyim. Kamer Genç'in ben şahsen ekmeğini yedim. Çok değerli bir insan. Çok değerli bir insan. Nur içinde yatsın. Onun iyiliklerini de gördüm. Birçok öğrencilerimiz onun iyiliklerini gördü. İnanın şunu size söyleyeyim. doksan ikiden beri tanıyoruz kendisini. Strasbourg'da, Fransa'da tanımıştık. Sırf benim bugüne kadar ona verdiğim beş yüz tane öğrenci ismi var. İnanın buna. Hiçbir öğrencimizin ismini ileri etmedi. Gücü oranda yüz elli lira, iki yüz lira, iki yüz elli lira, üç yüz lira böyle burslar verdi, verdirdi. Onun için e, Kamer Genç bu Dersim toprağının evladıdır, Nazmiyelidir ve ona layık bir e, kültür merkezi, kültür müzesi, kültür sanat, sosyal faaliyeti yapmak boynumuzun borcu olsun. El ele verelim lütfen. Siyaset üstü bu faaliyeti birlikte başaralım. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz.
Maşallah diyorsun.